Dedik. Şöyle gençler, dediğim gibi TYT Türkçe ağırlıklı gidiyorduk. Ancak birazcık da edebiyatı unutmayalım. Edebiyatı araya sıkıştıralım. Sizler de mutlaka evlerde genel tekrarlarınızı yapın gençler. WhatsApp'tan özel sorularınız olursa bana mutlaka atın. Paragrafın peşini kesinlikle bırakmayın. Seneye rakiplerinize karşı 1-0 önde başlamak istiyorsanız mesela şu anki 12'lerin yaptığını yapmanızı istemiyorum. Ya hocam ne de olsun 24-25 tane paragraf sorusu var. Paragraf sorularını yapabilirim diye paragraf sorularına güvenip dil bilgisini bırakmanızı da istemiyorum. Yani paragraf bir yandan, dil bilgisi bir yandan, edebiyatı bir yandan götürebilmeniz gerekiyor gençler. Şu dönem dediğim için sizin için çok büyük bir avantaj. Bence seneye bu dönemi verimli geçirenler senenin meyvesini yiyecek diye düşünüyorum. O yüzden biraz daha canlı hareket edelim. Şimdi birazdan ekranımı yansıtacağım gençler size. Şöyle. Evet gençler, birazdan ekranımı yansıtacağım. Föyü önünde olan arkadaşlarım 11, 12, 13. föyleri önüne alırsa daha iyi olur. En azından dönem içerisinde işlediğiniz, altın çizdiğiniz yerleri tekrardan hatırlamış olursunuz. Şimdi gençler, ben böyle genel bir tekrar alayım. Ekranım birazdan size yansıyacak, açacağım. O arada beni dinleyin. Şimdi Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayırmıştık biz ve 3 başlık altındaydı. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami Devri Türk Edebiyatı ve Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı. Şu an biz tablonun 3. kısmındayız. Batı etkisine gelişen Türk Edebiyatı. Peki hangi başlıkları göreceğiz gençler? Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecra Edebiyat, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet Dönemi Türk Edebiyatı. Peki biz bu dönemlerde neyi göreceğiz peki? Bizim bu dönemlerde tek tek ele aldığımız bazı edebi türlerimiz vardı. Peki bu edebi türler nelerdi? Bu dönemlerde gördüğümüz hikaye vardı, roman vardı, şiir vardı, sanatçıların yazdıkları makaleler vardı. Bunları unutmayalım gençler. Şimdi geçen ders Tanzimat ve Servet-i Fünun'u işledik. İşte Tanzimat'ın nizam sözlüğünden geldiğini, Tanzimat birinci dönem ve ikinci dönem olarak ikiye ayrıldığını, Tanzimat birinci dönemdeki tartışmalarımız hangisiydi, ikinci dönemdeki tartışmalarımız nelerdi, bunların üzerinden geçtik. Sonrasında Servet-i Fünun'a geldik. Servet-i Fünun için dedik ki Tanzimat'tan tamamen zıt bir anlayışla eserler kaleme alıyorlar. Servet-i Fünun ne demekti? Fenlerin zenginliği anlamına geliyordu. Edebiyatı daha çok sanat yapmak amacıyla kullanılıyordu. Ve arada bir fecraati dönemimiz vardı. Fecraati ne demekti kelime anlamı? Hepiniz birer fecraatisiniz. Yani geleceğin ışığı, geleceğin şefağı demektir fecraati.
Fecr-i Ati'nin bir özelliği vardı. Edebi beyanname yayımlanarak kurulan ilk topluluğumuzdu. Ancak bu toplulukta yer alan sanatçılar bu topluluğa bağlı olarak kalmıyorlar. Bu topluluğa işte ömrünün sonuna kadar bağlı kalan ve bu topluluk doğrultusunda eserler kalem veren ismimiz Fecri Ahmet Haşim'di gençler. Fecr-i Ati dediğiniz zaman aklınıza Ahmet Haşim gelsin. Ancak Ahmet Haşim'in saf şiir içerisinde yer aldık. Çünkü düşündüğü ve eserlerinde savunduğu görüş itibariyle saf şiiri benimseyen bir sanatçımız. Saf şiir anlayışında iki ismimizi ön plana çıkartacağız gençler. Ahmet Haşim ve Yahya Kemal Beyatlı diyeceğiz. Önce saf şiirin genel özelliklerine bakalım. Saf şiir neydi gençler? Bir şiirin bulunması gereken özellikleri bünyesinde barındıran şiir. Yani amacının sadece saf şiir yapmak, amacının sadece saf bir şekilde sanat yapmak olduğu akımdı bizim için. Peki saf şiir anlayışı nasıl başlıyordu? Gençler, biz dönemin başında sizinle Batı Edebiyatı akımlarını işlemiştik. Şimdi sizlere tavsiyem mutlaka Batı Edebiyatı akımlarında kafanızda bir sanatçıyı, her akım için bir sanatçıyı, bir genel özelliği, böyle nokta atışı olan, size edebi akımı hatırlatacak olan belli başlı özellikleri mutlaka barındırın. Çünkü çıkabilir. Bilelim Batı Edebiyatı akımlarını. Saf şiir dedik gençler. Saf şiir özellikle Fransız şair Paul Valéry'nin öncülüğünde başlıyor gençler. Peki Türk Edebiyatı'na nasıl geliyor? Türk Edebiyatı'nda özellikle Ahmet Haşim'in Şiir Hakkında Bazı Mülahazalar Şamildir adlı makalesiyle başlıyor. Saf şiirin genel özellikleri için demiştik ki amacı sadece sanat yapmak ve bu yüzden de sanat için sanat anlayışını benimserler. Kendilerine özgü bir imge dünyaları vardır. Kesinlikle toplumsal konularla ilgilenmez. Daha çok bireysel şiir yazarlar gençler. Sembolizm ve parnasizm akımlarından etkilenirler. Bir de gençler burada şunu unutmayın. Hangi edebi dönemde hangi Batı edebiyatı akımından etkilenilmiştir? Tanzimat döneminde hangisinde, Servet-i Fünun'da hangisinde, Milli Edebiyatı işleyeceğiz, orada hangisinde? Bakın genel özelliklerinde var, bunlara dikkat edin. Saf şiir anlayışı dediğimiz zaman bu sanatçılar daha çok sembolizm ve parnasizm akımından etkileniyorlar. Fecr-i Ati'nin en önemli isimlerinden biri olan Ahmet Haşim'e gelelim gençler. Fecr-i Ati'nin en önemli ismidir. Fecr-i Ati topluluğu dağıldıktan sonra bile sanat anlayışını değiştirmemiş. Fecr-i Ati doğrultusunda eserler kaleme almış ve gençler bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır gençler Ahmet Haşim. Unutmayalım. Zaten saf şiir anlayışının da şiir hakkında bazı mülahazalar Şamildir adlı eseriyle de saf şiir anlayışını da edebiyatımızda başlatan isimdir.
Gençler, Ahmet Haşim aynı zamanda akşam şairi olarak da bilinir. Böyle bunları derste çok, bu dedikodu kısmını derste bahsettiğim için pek bahsetmek istemiyorum burada. Hatta kendini çok çirkin buluyordu. Aynalara bakmayı bile sevmiyor. Dışarıya çıkmayı da sevmediği için akşam şairi olarak bilindiği söylenilir. Eserlerini bilelim gençler hepsine. Yalnız burada size bir dikkat edeceğiniz bir nokta söylemek istiyorum. Şimdi sanatçılarla ilgili tür sorabilirler. Mesela der ki Ahmet Haşim'in eserlerini sıralar, hangisi tür bakımından diğerlerinden farklıdır der. Şimdi buralara dikkat etmeniz gerekiyor gençler. İşte şiirlerinin Göl Saatleri, Piyale, Gezi yazılarından Frankfurt Seyahatnamesi, Bize Göre, Gurabahane-i Laklakan, bakın bunlar çıkıyor. Şiirlerinden de en fazla çıkanlar Merdiven, O Belde, bakın Bir Günün Sonunda Arzu, özellikle O Belde ve Merdiven şiirlerini modüler setleri, multi testleri çözen arkadaşım varsa bilir. Zaten Merdiven şiiri AYT'de soru getirmiştir gençler. Dikkat edelim. Önemli bir ismimiz olacak Ahmet Haşim bizim için. Geldik Yahya Kemal Beyatlı'ya gençler. Yahya Kemal Beyatlı. Şimdi İstanbul öykücüsü olarak bilinen ismimiz kimdi gençler? Birazcık böyle geriye doğru gidelim. Hatta daha yeni işlemiştik sanırım bir hafta önce. Edebiyatımızda İstanbul öyküsü olarak bilinen ismimiz kimdi gençler? Sait Faik Abasıyanık'tı değil mi? Aynı şekilde edebiyatımızda İstanbul'u çok seven ve İstanbul üzerine şiir yazan önemli ismimiz de Yahya Kemal Beyatlı olacak gençler. Yahya Kemal Beyatlı Ok şiiri dışındaki tüm şiirlerini aruzla yazmıştır. Sadece Ok şiirini hece ölçüsüyle yazmıştır gençler. İstanbul'u çok seviyor ve İstanbul'un tarihine ve İstanbul insanları için böyle birçok şiir kaleme alıyor. Ve Yahya Kemal Beyatlı'nın önemli bir cümlesi vardır. Bu da böyle çözen arkadaşlarım varsa mutlaka karşısına çıkmıştır. Türkçe ağzında annemin ak sütü gibidir der ve Türkçe'ye olan bağlılığını da dile getirir gençler. Saf şiir akımı temsilcilerinden olduğunu, şiirde biçim mükemmelliğine önem verdiğini ve gençler aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan üç ismimiz vardı. Tevfik Fikret'i işlerken de söylemiştim. Bu üç ismi bilmenizi istiyorum. Tevfik Fikret, Yahya Kemal Beyatlı ve İstiklal Marşı yazarımız Mehmet Akif Ersoy. Bu üç isim aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulayan önemli bir ismimizdir. Peki Yahya Kemal'in hangi eserlerini bilmemiz gerekiyor? Gençler, Yahya Kemal'in birçok eseri AYT'de soru getirmiştir. Getirmeyecek diye bir şey var mı? Hayır, yok. Tekrar getirebilir. O yüzden önemli bir ismimizdir. Kendi Gök Kubbemiz, Eski Şiirin Rüzgarıyla, Rubailer ve Hayyam, biyografilerinden siyasi ve edebi portreler. Gençler bunu bilelim. Şiirlerinden Akıncılar, Mohaç Türküsü, bakın bunlar önemli. Ok, Sessiz Gemi, hatta bu Sessiz Gemi biliyorsunuz Hümeyra tarafından da böyle şiir versiyonuna da adapte edildi. Yani bestelenen şiirlerinden biridir. Biliyorsunuzdur. Bunlar karşınıza çıkabilir gençler. Dikkat edelim. Zaten föyünüzde onunla ilgili Yahya Kemal'le ilgili çıkmış bir soru vermiş buraya. Dikkat edelim bu isimlere. Şimdi gençler bunları siz zamanında hocalarınızla ayrıntılı işlediğiniz için ben böyle hatırlatma olarak gidiyorum. Föy önünde olan arkadaşlarım varsa mutlaka hocalar kenarlarda dip köşe yazdırmıştır ya da altını çizdirmiştir. Bunlara dikkat edin gençler. Merdiven şiiri Ahmet Haşim'in gençler önemlidir. Merdiven şiirini bilmeyen yoktur. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden dizeleriyle başlar. AYT'de de soru getirmiştir zaten gençler. Föyümüz uzun uzadıya tahlil etmiş. Bir göz gezdirmekte fayda var sizin için. Yahya Kemal'in Sessiz Gemisi, dediğim gibi bu da bestelenen şiirlerden biriydi. Bunu da biliyorsunuzdur. Hümeyra'nın çok güzel bir şekilde bestelenmiş güzel bir şarkısıdır. Milli Edebiyat dönemine gelelim gençler. Milli Edebiyat, milliyetçi edebiyat gençler. Şimdi unutmayalım, Milli Edebiyat neyle başlıyordu gençler? Milli Edebiyat dönemi Selanik'te yayımlanan Genç Kalemler dergisinde Yeni Lisan makalesiyle başlıyor Milli Edebiyat gençler. Yeni Lisan'dan bahsedelim biraz. Yeni Lisan neydi? Ömer Seyfettin'in kaleme aldığı bir makaleydi. Lisan ne demektir? Dil demektir değil mi? Yeni lisan, yeni dil. Yeni dil anlayışını ortaya koyan makalemizdi. Ömer Seyfettin Yeni Lisan makalesinde der ki biz dilimizi sadeleştirelim, dilimizden yabancı olan sözcükleri atalım, saf, güzel, duru Türkçemizi kullanalım der özetle. Birazdan Ömer Seyfettin'i işlediğimizde zaten ilerleyen bölümlerde Yeni Lisan makalesinden uzun uzadıya bahsedeceğiz. Milli edebiyat, milliyetçi edebiyat, milliyetçi şiirde gençler daha çok milliyetçilik, Türkçülük düşüncesi ele alınıyor. Özellikle Türkülük, Türk tarihi eserlerde çokça kaleme alınıyor. Dilde sadeleşiliyor, halk edebiyatı kaynaklarından yararlanılıyor, hece ölçüsü kullanılıyor, nazım birimiz dörtlük oluyor. Şimdi gençler dikkat ettiyseniz bunlar birbirinin tamamlayıcısı olan maddeler zaten. Dil sade ise hece ölçüsü kullanır. Hece ölçüsünü kullandıysa nazım birimi dörtlüktür. Bunlar zaten birbiri içerisinde bağlantılı özellikler. Testlerde karşınıza çıktığında mantık açısından da eleyebilirsiniz. Milliyetçi şiir dediğimiz zaman iki önemli ismi unutmayacağız gençler. Mehmet Emin Yurdakul ve Ziya Gökalp. Milli Edebiyat dönemi şiirin genel özellikleriyle ilgili de soru çıkmıştır. Yalnız gençler son zamanlarda genellikle AYT'de şu şekilde soruyorlar. Dönem karşılaştırması yaparak soruyorlar. Yani işte direkt şunu sormuyor adam. Sorabilir mi? Evet sorabilir ama sizin her halükarda dönemlerin genel özelliklerini bilmeniz gerekiyor. İşte basit bir şekilde aşağıdakilerden hangisi Milli Edebiyat dönemi genel özelliklerindendir ya da Tanzimat dönemi genel özelliklerindendir.
Tarzında sormuyor da nasıl karşınıza çıkar? Atıyorum Milli Edebiyat'ta Servet-i Fünun'u karşılaştırır ya da Milli Edebiyat'ta Tanzimat'ı karşılaştırır ya da öyle bir madde yakalar ki işte aşağıdakilerden hangisi şu dönemle şu dönemin ortak özelliklerinden biridir gibi bir soru sorabilir. O yüzden buna dikkat edin ve böyle geniş düşünmeye çalışın dönemlerin genel özelliğini. Mehmet Emin Yurdakul da AYT'de soru getirmiştir gençler. Birazdan işleyeceğimiz Ziya Gökalp de AYT'de soru getirdi. Bu isimlere dikkat edelim. Milliyetçi şiir dediğimiz zaman aklımıza ilk gelmesi gereken isim Mehmet Emin Yurdakul. Çünkü Türkçülük düşüncesini şiirde ilk defa işleyen ismimiz Mehmet Emin Yurdakul'dur. Cenge Giderken şiirini biz sınıfta dinletmiştik. Cenge Giderken şiiri Mehmet Emin Yurdakul'un önemlidir gençler. Sade bir Türkçe kullanıyor. Türk tarihinden, Anadolu insanından yararlanılarak eserlerini kaleme alır. Eserleri önemli bizim için gençler. Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk Uyan, Zafer Yolunda, Turan'a Doğru, Ordunun Destanı, Tan Seslileri, İsyan ve Dua. Gençler bunlar karşınıza çıkar. Modüler setlerde de, multitestlerde de mutlaka bakının. Mehmet Emin Yurdakul önemli. Mesela dikkat ettiyseniz köyünüzde hemen Türkçe şiirlerini koymuş buraya. Çünkü AYT'de soru getiren isimlerimizden biri Mehmet Emin Yurdakul. Ziya Gökalp'e gelelim gençler. Ziya Gökalp de bizim için önemli bir ismimiz olacak. Çünkü Türkçülük düşüncesini sistemleştiren bilim adamımızdır. Unutmayalım. Edebiyatçı kişiliğinden çok bilim adamı kişiliğiyle tanınır kendisi. Türkçülük düşüncesini sistemleştiren ismimizdir. Hece ölçüsünü kullanmıştır. Turancılık görüşünü savunur ve Türk destanlarından etkilenir. Yani eserlerinde daha çok Türk destanlarına atıflarda bulunur. Bu maddeye dikkat edin gençler. Çünkü bu kısmı sorabiliyorlar Türk destanlarına atıfta bulunmasına. Eserlerinden Kızıl Elma, Altın Işık, Yeni Hayat, Türkçülüğün Esasları, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak, Türk Terası, Türk Töresi. Gençler bunlar mutlaka test çözen arkadaşım varsa şu an bir AYT kitabı ya da modüler set, multitest, bu eserler mutlaka karşısına çıkmıştır. Dediğim gibi Ziya Gökalp de soru getiriyor. O yüzden dikkat edelim bu ismimize. Ömer Ali Canip Yöntem'e gelelim gençler. Ali Canip Yöntem böyle daha çok milli edebiyatın savunuculuğunu yapmış olan ismimizdir. Ve özellikle milli edebiyatın savunuculuğunu yaparken de Cenab Şahabettin'le olan atışmalarıyla ön plana çıkmıştır gençler. Ali Canip'in bu özelliğine dikkat edin. İşte tanıtılan sanatçı kimdir dediği zaman paragrafta bunu söyleyebiliyor gençler. Milli Edebiyat'ın kurucularıdır. Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp'le birlikte Yeni Lisan makalesini başlatan üçüncü önemli teorisyenimizdir gençler. Bir tanecik tek kitabı var. Tek şiir kitabı Geçtiğim Yol olacak gençler. Makaleleri ve edebiyat tarihçiliğiyle bilinecek. Özellikle Cenab Şahabettin'le yaptığı, Selçuk Yunus sanatçısı Cenab Şahabettin'le yaptığı tartışmalar bizim için önemli olacak. Milli Edebiyat meselesi ve Cenap Bey'le münakaşalarım gençler karşınıza çıkmıştır sorularda, eminim ki önemli bizim için. Rıza Tevfik Bölükbaşı Filozof Rıza olarak da biliniyor, Filozof Rıza olarak da biliniyor. Buraya dikkat edelim. Rıza Tevfik'in siyasi bir yönü vardır gençler. Sevr Anlaşması'nı biliyorsunuz tarihte. Sevr Anlaşması'nı imzalayan delegelerden birisidir aynı zamanda. Yani edebi kişiliğinden başka böyle siyasi kişiliği de vardır kendisinin gençler. Uçun Kuşlar şiiri önemlidir. Şiir kitabı, tek şiir kitabı Serabı Ömrüm gençler. Serabı Ömrüm de eminim testlerde karşınıza çıkmıştır. Dikkat edin. Uçun Kuşlar şiiriyle bilindiğini bilelim. Önemlidir. Filozof Rıza unvanıyla anıldığını unutmayalım gençler. Halide Nusret Zorlu Turna. Şimdi gençler, Halide Nusret Zorlu Turna ile ilgili Git Bahar şiiri önemli. Bu şiirle şöhret kazandı zaten kendisi. Bir Devrin Romanı adlı hatırası vardır. Bunu böyle tür sorarken kafanızı karıştırmak için sorabilirler. Bir Devrin Romanı anıdır gençler, hatıradır. Kafanız karışmasın burada. Dikkat edelim. Şimdi gençler, buraya kadar bilmeniz gereken, böyle toparlayacak olursak dönemler, dönemlerin genel özellikleri, dönemlerde sanatçıların önemli belli başlı özellikleri bizim için önemli olacak. Biz bu isimleri sizinle romanda, hikayede işledik. Şu an şiirde işliyoruz. Şunu unutmayalım gençler, birazcık geçmişe gideyim. Roman özetlerine bakmayı unutmayın. Şiirde işiniz kolay. Hani şiirde tek bir sözcükten böyle çağrışım uyanır yine. Hani işte şöyle bir soru sormuyorlar yani. Şiir dizelerini verip bu şiir dizesi kimindir diye sormuyorlar. Ama roman özeti verip işte hangi romana aittir ya da işte roman özeti verilen sanatçı kimdir gibi sorular karşımıza çıkabiliyor. Aklıma gelmişken söyleyelim. Roman özetleri de AYT'de soru getiriyordu. Onlara da dikkat edelim. Şimdi gençler, halkın yaşayış tarzını ve değerlerini anlatan şiirden Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif Ersoy'un her bir eseri, her bir eserin içeriği bizim için çok çok önemli olacak. Halkın yaşayış tarzını ve değerlerini anlatan şiir ve gençler bir sonraki derse geçeceğiz. Heceyi kullanan diğer şairler adlı böyle uzunca bir başlığımız var. Arif Nihat Asya, Behçet Kemal Çağlar, Ahmet Kutsi Tecer gibi önemli isimlerimiz olacak. O ikisinin hatırlatmasını bir sonraki dersimizde yapacağız. Sorusu olan arkadaşım kalabilir. Diğer arkadaşlarım çıkabilir gençler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.